Şimdi bakın, bu modelin ucu, başlangıç kısmımız burası. Dilimli olduğu için bütün dilimli modellerde olduğu gibi çok fazla zincir atmanız lazım. Normalin üzerinde zincir atacaksınız yapacağınız işte. Yani bir buçuk katı gibi düşünün. Sonrasında fazla kalanı şuradan sökebilirsiniz. Nasıl sökeceğimizi göstereceğim. Çünkü ben bir varsayımla başladım. Yani öylesine bir zincir çektim. Şöyle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincirle başlıyoruz. İlk başlangıç noktamızda ilk zincirden bir tane ilmek çıkardım. İkinci zincirden bir tane ilmek. üç, dört, her bir zincirden bir ilmek çıkarıyoruz. beş, daha kalın bir ip ve e, tığla örüyorum şu anda. altı, yedi, sekiz, dokuz, pardon sekiz. sekiz tane ilmek çıkardık. Hepsini şimdi bu şekilde çekiyoruz. Tığ üzerinde iki tane ilmek kalıyor. Bunları topladık. Böyle bir istiridye görüntüsü elde ettik. bir, iki, üç, dört zincir. dört zinciri nereye sabitliyoruz? Hemen son içinden ilmek çıkardığımız bölümün bir yanına sabitlediniz. Tekrar dört tane zincir çekip üzerinde en son işlem yaptığınız zincir boşluğunun hemen yanındaki zincir boşluğundan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine sekiz tane ilmek çıkarıp topluyorsunuz. Tığ üzerinde iki tane ilmek varken bir kez daha tığınızı geçirip topluyorsunuz. dört tane zincir ve hemen dibine sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. İlk boşluk itibariyle tekrar yine aynı metodu tekrar ediyoruz. sekiz tane ilmek çıkaracağız. Sıra sonunu izleyin. Evet, son bu şekilde pufumu da yaptım. Şimdi bu kadar zincirim arttı. Ne yapacağım? Bakın, artan zincirinizi yeteri kadar yaptıktan sonra buradan söküp bu şekilde sökerek dilediğiniz yere kadar çıkarabiliyorsunuz. Bunu böyle buradan tuttuğunuzda söküldüğünü göreceksiniz. İstediğiniz yere geldiniz. Şöyle çıkarın, sağlamlaştırın ki daha sonra sökülmesin. Bakın. Sonra bir, iki, üç, dört zinciri çekip en son bıraktığımız zincirin içinden bir sık iğne ile yukarı çıkıyorsunuz. Bir zincir çektiniz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya şu bütün istiridyenin tam tepesinden bir sekiz tane zincir çıkarmanız gerekiyor. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir ve yine tepeden bakın şuradan şu noktaya gelip bir zincir çıkardınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve buraya. Sona kilitlemeyi yaptınız. bir, iki, üç, dört ya da beş. Dönüşlerde beş yapabilirsiniz zincir sayısını. Sorun yok. dört de olur. Sık örüyorsanız beş yapın. Şimdi e, bir önceki sırada istiridyemizi bir bütün olarak başlatmıştık. Bu ikinci istiridye sırasında yarım olarak başlatacağız. Nasıl yapacağız bunu? Burada gördüğünüz bu sıranın bitiminde yaptığımız dört tane zincirin içinden ilmek çıkaracağız. bir, iki, üç, aynı boşluğun içinden de çıkarabilirsiniz. dört. Topladınız. Topladıktan sonra kuralımız neydi? dört tane zincir çekip şurada hemen bakın şu kenara batıp çıkmak. Bu istiridyeyi yaptıktan sonra dört zincir, yeni istiridyeye başlarken de yine dört zincir çekmek zorundasınız. Burayı sakın karıştırmayın. Her birini bitirdikten sonra ve yenisine başlarken dörder zincir çekiyoruz. Buradaki dört zincirli bölümün içinden yine ilmeğimizi çıkaracağız. Ama bu sefer dört ilmekli olmayacak. Bakın bir, iki, her bir zincir boşluğun içinden, bu boşluktan, büyük boşluktan çıkarmıyoruz. Zincirlerin içinden üç, dört çıkardınız. Bakın şunların içinden çıkardık. Boşluğa hiç dokunmadık. Sonra şu tarafa atlıyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört. Ve şimdi hepsini birlikte topluyoruz. Bu şekilde. Ne demiştim? Bu pufları yaptıktan sonra mutlaka dört zincirle buradaki dibe batacağız. bir, iki, üç, dört. Sonra da şuraya. bir, iki, üç, dört. Bu tam zincir boşluğuna olmadı. Büyük boşluğa oldu. dört. Büyük boşluğa yaparsanız böyle güzel bir görüntü oluşmaz. Her şey birbirine girer. Tamamen zincirlerin içine batıyoruz. iki, üç, dört. Topladık. Şimdi sona geldiğimizde dört tane zincirle yine şuraya bir sabitleme yapıyoruz. Ve dört zincirle yine yukarı çıkıyorum. Şuraya geldiğimde tıpkı başta yaptığım gibi yarım istiridye yaparak bitireceğim. Nasıl yapacağım bunu? bir, iki, üç, dört. Şimdi, şimdi bu modelde sorun yaşayabileceğiniz yerler başlangıçlar ve sonlar. Buraları iyi anlamanız lazım. Bu yarım istiridyeleri yaptığımız bölümlerdeki bitiş farklı. Nasıl farklı? İki defa ipi doluyorum. bir, iki. Şuradaki ilk birinci, yani bir alttaki bölümün tam bitiş noktasına şuraya ikili trabzan yapıyorum. Bakın tam şuraya. bir, iki, üç. Sıra başlangıçlarını ve sonlarını iyi anlamanız lazım ki model genişlemesin, daralmasın, yanlar çirkin durmasın. Sonra yukarıya bir, iki, üç, dört, sıkı örüyorsanız beş zincirle çıkıp buradaki ilk sık iğne boşluğumuza şuraya batıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bir istiridye üzerinden sekiz zincirle atlıyoruz ya da dokuz, yani elinize göre değişir. Bu rakamlar bir kural değil. Baktığınız çok kastı. Ee, daha esnek yapabilmek için zincir sayısını bir tane artırabilirsiniz. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen bir istiridye atlıyoruz buraya. Burada yarım istiridye Bakın bu şekilde yarım istiridye olduğu için dört tane ve şuraya. Bu şekilde başlangıçta da böyle yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincirle dönüşümü yapıyorum. Buradaki iki bölüm üzerinde çalışacağım. Şimdi aslında modelimiz bitti. Çünkü bu sıranın ve bu sıranın tekrarı şeklinde model devam edecek. Yani kaç sıra yaptık? bir yaptık, iki yaptık, üç yaptık, dört bu sırayı yaptık. Bu dört sıranın tekrar etmesi şeklinde model devam edecek. Ama ben yine size bu sırayı göstereyim. Şuraya ilk zincire bir, iki, üç, dört tane zincir boşluğunun içine battık. Bir önceki sırada yarım yapmıştık. Bütün, yarım. Şimdi tekrar bütüne geçiyoruz. Bir sıra yarım, bir sıra bütün. iki, üç, dört. Toplam sekiz tane. Hepsini birlikte topladım. Bu şekilde. Kuralımız neydi? Bu pufu yaptıktan sonra dört tane zincir çekip dipteki noktaya batmak. Ve sonra dört tane zincir çekip tekrar yeni istiridye yapmaya başlamak. Bakın şuraya bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. Bunu böyle topluyorsunuz. Bakın tek renkte de çok şık durdu. dört tane zincir çekip dibe battınız. dört zincir çekip tekrar yine bakın bir, bir alt sıradaki bir alt sıradaki zincirlere batıyorsunuz. Buraya değil, bir alt. Tekrar bunu buradan bir tane yapalım. Şimdi bu bütün istiridye ile başlayıp bütünle bitirdiğiniz sıraların sonunu nasıl bağlayacaksınız? Özellikle onu göstermek için sıra sonuna kadar geldim. bir, iki, üç, dört zinciri çekiyorsunuz. Bir önceki sırada ikili trabzan yapmıştınız. Onun tam tepe noktasına dört zinciri bu şekilde batıyorsunuz. bir, iki, altı, yedi, sekiz. Hemen demiştim ki bütün istiridyelerin üzerinden sekiz zincir atlatıyorsunuz ya da dokuz zincir eğer kasıyorsa, e, burayı dokuz yapıyorsunuz. Şuraya yine kafesler oluşturarak modeli tekrar ederek ilerliyorsunuz. Bakın griye de çok yakıştı. Battaniye için, bebek yeleği ya da yetişkin yeleği için çok şık olabilir. Hepinize kolay gelsin.